Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte I am Bread, yani ben ekmeğim. Yok. Ekmek benim oyunla oynayacağız. Ee, bakalım ekmek olabilecek miyiz? Amacımız, amacımız ne? Öğreneceğiz bunu birlikte, amacımızın ne olduğunu. Bakalım I am ekmek olabilecek miyim? Evet, oyunumuz başladı. Hedefimiz ne? Nerede lan şu tost makinesi vardı şurada bir yerde. Şurada bir yerde tost makinesi var. Ona şeyi sokmaya çalışıyoruz kendimizi. Hadi ekmek. Hadi ekmek. I'm bread. Ekmek olacağım. Ananı satayım, evin amına koymuşlar. Şuradan şöyle gel, şuradan şöyle. Heh. Lan amına koyayım, ne kadar ters bir kontrolü var bu oyunun. Şöyle durayım da azıcık. Oh. Oh, kirlenmedim. Şurada ebe, edibility, ebetality, ebekality öyle bir şey yazıyor. Handaşlar ona bas şey, o kötü şeyi. O kötülük şeyi, ekmeğin kirlenme şeysi. Kirlendiğini gösteriyor ekmeğin. Şöyle ikiye mi basıyordu? Hı, ananı ya. Aa, ekmek olacağım. Lan hızlı git lan. Şu lan oha amına koymuşuz. Lan kaça basacağım? Ha iki bir. Yok acı, bu ekmekten hayır mayır gelmez. Şöyle yana doğru iki. Lan çabuk geç lan, çabuk geç. Oh, oh. Handaşlar şurada gördüğünüz e, tost makinesinin içine sokmaya çalışıyorum bu ekmeği. Bu güzel. Şuradan hafif hafif ilerleyeceğim. Yoksa olmayacak yani bu iş. O, olamayacak yani. Çabuk git lan. Şu üçe basarak ileri yapmak gerekiyor. Oo, güzel taklattı. Hadi kirlenelim. Hadi. Hadi amına kodum hadi. Lan yanlış yer. Lan yanlış yer. Neredeyim? Şuna bas. Ha. İki. İki. Oğlum taklat lan. Heh. Hadi ay ayağım değiyor. Hayır, elim ayağım. Lan dört dört. Lan kaldıramıyor kendini. Heh. Lan iki, Allah kahretsin seni. Lan bir. Oha. Üç. Heh. Şuradan şöyle dön. Aferin. Aferin. Lan hayır. Hah. Kaçım ben? Dördüm, üçüm, ikiyim, birim. Birim, dördüm, üçüm. İkiyim, birim. Birim, kaçım? Dördüm. Aha çıktım. Çıktım. Ananı satayım, düştüm. Düşemem. Düş lan düştüm. Lan düştüm. Lan ölüyorum. Lan Allah kahretsin. F aldık.
Pes etmeyeceğim. Ben bunu geçeceğim abi. Son dakikada düştüm ama orada gördünüz. Şurada ne varmış? Reçel meçel var mı? Reçel varsa ekmeğe yağ, ekmeğe yağ süreyim azıcık ekmeğe. Şuradan şöyle. Lan yağ versene. İçinde olduğunu biliyorum. Yağ ver. Yağ ver lan, yağ ver. Lan yağ ver. Hop, reçel nerede? Oha, adam ekmeği ne biçim ekmekle şey yemiş lan. Gel tuzluk. Aha reçel. Reçeli kırdım. Sahip. Sahip reçeli ben kırdım. Hadi lan hadi. Hadi lan oğlum, bir ekmeği yağa banamadık lan. Her neyse ya, ben böyle giderim hacı. I'm bread. I'm bread. Hayır. I'm bread olamayacağım. Aha. Ana şeyin üzerinde bak şey olmuyormuş. Sikerim, hile kullanmayacağım. Oh! Oh! Acı çekiyorum. Lan oğlum düz gitsene amına koyayım. Şuradan şöyle. Lan bir bir. Heh. Aa çıktım. Aa çöp çöp. Heh, çöp iyidir. Aa! Hayır! <laughs> Oğlum ya ne saçma, çöpün içine girdim, Allah kahretsin ya. Hiç tahmin etmemiştim çöpün açılacağını. Huah, şöyle sallanıp sallanıp atma yok mu kendini ya? Şöyle hop hop. Dur lan, dön. Dön. Başla. Oh! İlla ekmek olacak. Oha çok iyi. Lan dön şöyle git ha. bir, iki, dön dört. Çabuk iki, iki, bir, üç, kaç amına koyayım kaç. Kaça basacağım? Am ha. üç, bir, dört, dördüm ben. Birim, birim, birim. Birim, üçüm, dördüm, birim, ikim, üçüm, üç, üç. Parmağım nerede? Parmağa basamıyorum. Abi en iyisi şöyle gitmeye çalışmak. Nereye gidiyorum? Ne yapıyorum? Şöyle git ha. Şöyle git. Oh. Yemin ediyorum takla atıyorum. Seneye şeye katılacağım. Olimpiyatlara katılacağım. Takla olimpiyatlarına katılacağım. Çabuk çabuk ekmek. iki, ha, dört. dört yukarı iki, bir, al takla attım. Çabuk ha. bir, bir, bir. Aferin. dört. iki, iki. Allah kahretsin ya. Öf. Ha, dört. iki. Ama ekmek şimdi var ya. Ekmek, ekmek. Ekmek. Kendine gel. Ha. iki. iki. Ha. dört. iki, dört.
<laughs> bir, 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 dört, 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 üç, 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 üç. Allah mal mal. Bir, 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 bir. Heh. Abi birin yerini bulamıyorum ya. dört, dört, iki, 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 iki. Hayır! Ya hayır ya. Of, grip olduk ya. Grip oldum amına koyayım ya. Çıkamadım salak yere. Şu bari aşağıdaki şeyi kullanayım da öyle gideyim. Tuzağa tecavüze kalkıyor yine geri zekalı. Bir, lan. Aa tabak. Tabağa tutunarak mı gitsem? Aynen lan, tabağa tutunarak giderim ben. Şöyle tabağa tutunayım. Heh. Şimdi ne yapıyorduk? Şunlara basıyorduk galiba. Tabak gel, ben sensiz gidemem. Tabak gel. Tabak ben ben de seni istiyorum tabak. Dur tabağı zorlayacağım şimdi. Tabak gel. Aa! Kız arkadaşından ayrılmış gibi atlamadım. Heh. Hacı bu da kontrol edilmiyor ki ya. Herhalde şuraya geleceğiz. Buradan sonra şöyle atlayacak mıyım? iki. iki. E'yi bırak. dört. dört. Hayır. Hayır. <laughs> Grip oldum yine. Çabuk dön ekmek. Ya of, bas git şuradan çabuk ya. Vallahi en iyisi bu. En iyi taktik bu. iki. Aa, götünü kaldır ekmek. Ters. Ha. dört dört. Abi, abi yok böyle bir ekmeklik ya.
Ay düştüm. I am ekmek, I am bread.
Hacı şuradan şöyle bir bas. Lan. Handaşlar şimdi uçacağım. İyi izleyin. Şöyle en köşeden uçayım da. Çabuk, aferin lan, çok iyi sektim. Koş. Aha çok iyi taktik buldum. bir iki bir dört gidiyor. Lan düş düş. iki iki üç dört dört bir. Kaç düşecek? dört mü düşecek? dört iki üç bir dört bir. Kaç dört? Lan çabuk git çabuk Allah'ım. Allah'ım yardım et Allah. Allah'ım ne olur yardım et. Oha öldü öldü. Ekmek gitti. Kendi itti. La ekmek kendine gel. La ekmek kendine gel ekmek. Ekmek kendine gel.
Çok hızlı gidiyorum şu an ama hiçbir işe yaramıyor. sekiz, dört, yedi, üç, bir, kurtul! Oh! Kurtuldum. Aa, çabuk kaldım. Oh, lan gripten öleceğim. Gripten öldüm. Gripten öldüm ya. Gripten öldüm ya. Gripten öldüm amına koyayım. Benim o şeyi kızağı kullanmayı öğrenmem lazım. Kayık mıydı? Tekerlekli olanın adı neydi ya? Kaykay mı? Kaykay kaykay. Kızak ne amına koyayım? Kızak ne alaka burada? Şöyle atla. iki, bir. Nerede şu kızak? Ha, tam orada. Hayır. Hayır, düşmek istemiyorum. Allah'ım yardım et. Wow. Oh. Son dakikada yırttık yine. Arkadaşlar şu ee, adını bilemedim. Kızak kaykayı. Kaykay kızağı. Ona bineceğim şimdi. Hop. Ya onu bile kaçırdım ya. Daha onu yakalayamam hacı. Bas git, çabuk git. üç, bir, üç, bir, üç, iki, dört, bir, iki, dört, üç, dört, bir, kaç, üç, dört. Amına koyayım, gripten öleceğiz ya. Hadi lan hadi, şarkı çok gaz. Geçmek istiyorum şu level'i. Çabuk lan çabuk. Ya senin gibi ekmeğin var ya şimdi. Ya acı böyle ekmek mi olur ya? Ekmek dedi. Ekmek budur. Ekmek böyle güzel olur. Şöyle ıs koparılır. Ekmeğin gücü adına ekmek yerken oynayacağım. Biraz kurumuş ama olsun, güzel tadı galiba. Bu arada klavyenin ağzına sıçtım yalnız. Bildiğiniz klavye şu an ekmek şey yuvası. Lan çabuk ol. Çabuk ol lan. Lan çabuk ol. İki, bir, dört, dört, bir, dört, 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 üç, üç, amına koyayım, üç, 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 ikiye ne basıyorsun? Zar zor yedim. Dört, iki, bir, dört, üç, iki, Yok abi benim o kaykayı kontrol etmeyi öğrenmem lazım. Kaç? iki, bir. bir. üç. iki. iki, dört. Çabuk lan çabuk. iki lan dört lan bir lan kaç lan? Kaç ulan kaç? Tuş hangisiydi tuş? bir. Hah. dört. Aha. Şimdi, şimdi ananı belleyeceğim senin. Dur. dört. Çabuk dön dön dön. Oha. En alakasız tuşa bastım yalnız. Aha. Hop dört. dört. iki de olur. iki de olur. Ya gripten öleceğiz yine ya. Çabuk çabuk. Çabuk kalkabilirim. Çabuk başarabilirim bunu. Yapabilirim. İnanıyorum. Lan inanıyorum kendime. Ya kedi mamasına sokayım. Kedi tükürüğü. Kedi şey kumu. Tükürük namına koyayım. Ulan tereyağı buldum oyunda. Ekmeğe yağ süreceğim. Ekmeğe yağ süreceğim, izin ver. Heh. Ağzını burnunu kırayım senin ya. Ağzını burnunu kırayım ya. Şuna bak, üzerime kaka geldi ya. Bu ne, ceviz ezmesi mi? Çabuk geç. Bak Allah'ını seviyorsan geç. Allah'ını seviyorsan. Bak Allah'ın adını verdim. Ekmek bak Allah'ın adını verdim. üç, üç, iki. Heh. Dön yandan üç. Lan bitmek üzere trap'im. Fırlat kendini. Dinlendi şu anda. Yukarıdaki grip tekrar doldu. bir. Ya uf, en boktan yerden gidip duruyorum ya. Yok bu yapamaz ya. Bu ekmekten adam olmaz hacı. Bu ekmekten adam olmaz. Ama bak bu ekmekten adam olur. Bak. Bak ekmeğin güzelliğine bakar mısın? Şurası daha mı yumuşak? Şuradan yiyeyim biraz daha. Vallahi ekmeğin topuğuna bayılıyorum ha. Hacı benim kaykayı kullanmayı öğrenmem lazım. İlk olarak klavyeyi temizlesem mi? Ne yapsam? Klavyenin ağzına sıçtık ya. O değil de abim ağzıma edecek şimdi ya. Klavyenin ağzını ettim ben. Lan çabuk ekmeğe bak. Ne yapıyorsun ekmeğe?
Hayır yapma, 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 ben sadece tereyağıyım.
Pislik, sapık, sapık tereyağı. Hacı şuradan güzelce git bak. Bak Allah'ını seviyorsan güzelce. Bak. Ne yapıyorsun? Şimdi de gitti camla eğleniyor orada ya. Hop.
Bak şimdi şöyle havaya doğru tutalım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şimdi yavaşça in. Kendini sal oraya. Sal oraya. Sal. Sal. Çok güzel. Oh. Oh. Yemin ediyorum rahatladım ha. Düşme. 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 Lan niye düşüyor? Lan geçemedim şu oyunu ya. üç iki. Lan lan dört üç. Çıktım. Çıktım. Çıktım amına koyayım. Ne oluyor lan? Ya böcekler yedi ya. Böcekler yedi. Bir kaykayın üstüne atlayamadım ki. Kaykayın üstüne atlasam oyun bende. Ne güzel. Heh. Aha kavanozu kırdık. Hacı kendini sakince bırakacaksın ya. O kadar sevinmeyeyim. Rahat, relax. Şöyle uzaktan oynayayım oyunu hatta. Ayağımla mı oynasam lan? Harbi lan ayağımla oynayayım. Bakayım nasıl olacak. Amına koyayım. Düş. Düş. Düş lan düş. Düş. Aa, ayağımla geçtim. <laughs> Ayağımla geçtim orayı. Çok iyi. dört bir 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 şimdi bir. Kaldır götü. Kaldır götü. Heh. bir dört. Yetişemeyecek. Yetişemeyecek. Hayatta yetişemeyecek. Ya bari tuvalete düşme. Tuvalete niye düşüyorsun? Lan tuvalete düşme. Kaldır. Heh. Şurada azıcık dinleneceğim ya. Oh. Vallahi güzel yerdeyim bu defa. iki dört dön dön üç tamam üç dön bir dön dört dön iki iki dön iki bir bire ver bire ver üç dön şurada dört dört çabuk kıvrıl dört dört bir iki tutun Allah kahretsin. Hah. İyi, en azından kirlenmeyen bir yere denk geldim. Vallahi buradan sonra tekrar başa dönmek çok zor oluyor arkadaşlar. Anlayın siz de. Vallahi. Neredeyim lan ben?
Yok ya. Aa, siktir, siktir, siktir. Siktir, siktir git. Siktir git. Tekrar başlıyorum. Bu defa inanıyorum kendime. Bana biri hayat verdiyse tost olabilirim. Tost. Aa, küfür ettikçe iyi şey yapıyor lan. Algılıyor. Pis tost, kötü tost, adi tost, kaşarlı tost. Kaşarlı tost. Kaşarlı tost dedim geçtim. Kaşarlı tost dedim geçtim. Yemin ediyorum küfür seviyor bunlar. Atla şunu, atla üzerinden. Azıcıktır. Ne yapacağım? Bitmedi mi oyun? Oha, bir de içine mi gireceğim yoksa? La içine mi gireceğim? Oha. Ne oldu lan? Aa. Aa, koptu. Her neyse ben tost makinesinin içine girerim. Adam tuşa basar. Bana ne amına koyayım. Kaldır kaldır. Kaldır o poponu, kaldır. Öf. Hadi. Hadi oğlum. Hadi, her yerden çekiyordun. Hadi. Aa. Aha! Çok az kaldı. Acaba şöyle aşağı doğru düşürüp mü şey yapsam ya? Vallahi aşağı doğru düşürüp mü şey yapsam? Nasıl yapıyordum o şey yapmayı? Düş. Düş tost makinesi. Come on. Come on Toast Rider. Hadi lan, hadi lan. Ben bu tost makinesini var ya şimdi anasını avradına küfrü basacağım ya. Hadi lan tost, hadi hadi. Hadi dört, hadi dört. Sakın düşme. Şuradan sonra düşersen seni hayatta affetmem. Pislik tost. Oh! Ben bu oyunu geçemeyeceğim abi.
Handaşlar gücünüz bende olsun handaşlar. Handaşlar gücünüz bende olsun handaşlar. Niye gücünüz bende değil? Handaşlar ama ya. Of. Hayır. Kedi kumunun ağzını edeyim kedi kumunu. Ya kedi kumu oldu etrafım ya. Geçemedim. <laughs> Geçemedim. Geçemedim lan. Evet arkadaşlar, geçmeye çalışıyorum şu gerizekalı yeri. En sonunda. Hadi. Hadi lan. Oğlum düşme lan. Bir düşmese var ya şaşacağım ha. Habire düşüyor. Hay ağzına edeyim ya. Bu gerizekalı tost makinesine karşı han. Tabii ki de ben kazanacağım lan. Lan düş. Düşse şöyle aşağıdan sokacağım da. Evet şuradan şöyle. Hadi çık yukarı, çık yukarı. Ağzına sıçayım. Çık. Dört. Ah yapamadım yine. Şimdi yapacağım ama. Çok güzel. Evet. İyi takla at. Çok iyi. Gir az bir şey. Gir. Gir içeri. Hayır hayır hayır. Az kalsın tamamen düşüyorum. Bir. Bir. Hadi hadi. Çok iyi. Abi çabuk çık ya. Tamam çok iyi. Çok iyi. Çık yukarı. Harika. Ah. Hadi harika. Çok iyi. Git git. Bırak içeri. Bırak içine kendini. Bırak içine. Bırak. Bırak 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 bırak. Hadi. Yüzde biri yandı. Çok az kaldı. Hadi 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 oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi. Yemin ediyorum var ya grip olacağım ya. Hadi. Of. Grip yine şöyle oldu ya. Çok iyi gidiyoruz handaşlar. Evet girdim. Girdim. Girdim şu an. Yes be. O fırlattı. Ne oldu, bir kez daha mı gireceğim? O amına koyayım ya. Bir kez girdim zaten. Bir daha mı gireceğim şimdi ya? O nasıl yapacağım ya? Üf. Hadi oğlum ya. Heh, girecek şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, her yerden yanıyorsun. Çok güzel, çok tatlı yanmışsın. Hadi, hadi lan, hadi lan. Oğlum tuşlar niye bu kadar ağır yapılmış bu oyunda? Anlayamadım gitti.
Hadi be. Hah! Girdim! Girdim! Girdim işte be! Ay tost oldum. D niye verdin lan? Zaten F'yi alabiliyordum ben. Ay amına koyayım. Bir de half şey yazmış. Half baked şey hafif yanık demek galiba.
İkinci bölüme geçebildin mi?
Geçtim lan geçtim. Lan kapak olsun bu da sana. Benimle dalga geçti arkadaşlar. Gününü gösterdim.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.